Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Cumamız mübarek olsun. Rabbim Celle Celaluhu darda zorda, zulüm altında olan kıymetli Filistinli kardeşlerimizi koruyup muhafaza eylesin. Onları mansur ve muzaffer eylesin. Amin. Onlara zulüm yapan Siyonist kafirleri kahru maru perişan eylesin. Amin. Kardeşlerim, Mahmud Efendi Hazretlerimizin hikmetli sözlerinden birkaç okuyayım istedim teberrüken. Efendi Hazretlerimiz buyurmuş ki teheccüd namazıyla alakalı bazı hocalar teheccüde kalkmıyorlar, bazıları sabah namazını da kılmıyorlar. Üstelik onların bu hallerini talebeleri de görüyor. Hiçbir alimin, hiçbir velinin, evliyaullah'ın teheccüd namazı kılmadığı görülmemiştir buyurmuş. Allah Allah. Rabbim Celle Celaluhu ders alanlardan eylesin. Yani bu teheccüd namazı sevabı farz namazdan sonra en fazla sevaba sahip bir namaz. Nefse de en ağır gelen namaz. Uykunun en tatlı yerinde kalkıp namaz kılmak her baba yiğidin harcı değil. Rabbim kolay eylesin. Kolay eylediklerine Rabbim kolay ediyor bunu. Ne diyelim? Allah'ım tembelliğimizi izale eylesin. Amin. Diğer bir kelamda bir gece teheccüde kalkmazsan kahrından ölmelisin. Allah Allah. Ya şu şu söz var ya, yani bu sözde böyle bir uzun uzun bir tefekkür etmek lazım, bir düşünmek lazım. Yani bu teheccüd namazı farz değil. Kılmazsan, ahirete gitsen bunun cezası olmaz. Yani farz değil. Ama kardeşlerim, <laughs> yani burada öyle büyük bir ecir var ki, öyle büyük bir mükafat var ki, yani biz bunu ölüp gidip ahirette gördüğümüz zaman eyvah, eyvah, eyvah. Ben ne yapmışım? Üç kuruşluk uyku yüzünden kalkıp da iki rekat olsun bu teheccüd namazını ben nasıl kılamadım diye böyle kafamızı vurmaya yer ararız ama Bir faydası olmaz ki. Allah Allah. Yani Ehlullah diyor ki, Efendi Hazretlerimiz diyor ki, bir gece teheccüd namazına kalkmazsan kahrından ölmelisin diyor ya. Allah Allah. Allah'ım ya Rabbim. Sen bizi uyandır ya Rabbi. Sen bizi uyandır. Şu tembelliğimizden bizi kurtar ya Rabbi. Yani tembeliz. Allah'ım kolay eylesin. Ne diyelim? Ya bir de yani bu teheccüd namazına kalkamayan, bir gece kalkamayan kahrından ölecekse, ya bu beş vakit namazı, farz namazı kılmayan ne yapsın arkadaşlar ya? Hadi bakalım. Soru. Tefekküre dalalım. Namazsız kardeşlerim. Bak Evliyaullah diyor ki bir gece teheccüd namazına kalkmadıysan kahrından ölmelisin diyor. Tamam. Tamam. Çok güzel. Çok kuvvet oldu bu bize. Ömrümüz boyunca artık teheccüd namazı kılmadığımız zaman Efendi Hazretlerimizin bu kelamı bizim aklımızdan çıkmayacak. Benim çıkmıyor. Ama yine de tam teheccüd kılabiliyor musunuz? Eh yok. Nerede? İnsanoğlu böyle ya işte nefisle cihat, cihat, en büyük cihat. Buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Nefisle cihat. Peki beş vakit namaz kılmayan kardeşlerim, bizim halimiz nice olur ne? Ne yani kahrımızdan ölmeliyiz. Allah Allah, adam namaz kılmaz, camiye gitmez, belki cumaya gitmez. Kalkar kahvaltı yapar, güler, oynar, film izler, maç yapar. Adam sicim gibi yağmurun altında maç yapıyor ya geçen. Yağmur öyle bir yağıyor ki var ya. Yani affedersin şeyine kadar ıslanmışlardır ama o maçı bırakmıyor halı sahada. Koşuyor, koş. Acaba kaç tanesi namaz kılıyor? Ah ah. Ne diyelim, ne diyelim. Allah'ım uyanmayı nasip eylesin. Amin. Çok büyük gafletimiz var. Yani bu uykudan, bu gaflet uykusundan bilmiyorum nasıl uyanacağız. Allah'ım dayak yemeden uyanmayı nasip eylesin. Bak dün Cübbeli Ahmet Hocam e, iki kişi zuhurat görmüş aynı şekilde. Yani bir bela gözüküyor diyor yani. Bir bela gözüküyor. Zaten başımızda belalar hep var da deprem mi olmadı, yangın mı olmadı, sel mi olmadı, fırtına mı olmadı, efendim pahalılık mı olmadı? Yani neler olmadı, neler.
Acaba şimdi ne gelecek? Dün hanım diyor, depremde olmazsa başka ne kaldı? Allah Allah. Ya deprem olmaz da Allah muhafaza eylesin. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Allahu Teala'nın her şeye gücü yeter mi? Yeter. Yetmez de kafir ol. Tsunami diye bir şey var değil mi? Deniz havaya kalkıyor, otuz metre, elli metre, yüz metre diye. Hop nereye gidiyor? Şehrin içine. Ondan sonra Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın tufanı gibi bir tane canlı kalmaz, boğulur gider. Üsküdar'daki deniz elli metre yükselse ya otuz metre yükselse, Kartal'dan, Maltepe'den efendim gel bu tarafa doğru, sahilden gel. yirmi otuz metre deniz yükselse, verse şehre ne olacak? Allah gösterme ya Rabbi. Ne olacak? Battın gittin işte. Al sana bela. Bela çeşidi çok. Mevla'nın askerleri çok. Filistin'i, Filistin'i pislik herifler, Siyonist kafirler, efendim, Amerika kafiri de onlarla beraber oldu. Vur diyor, anca vur diyor. Silah benden, bomba benden. Vur diyor. Doymadılar öldürmeye. Bir avuç Müslümanı orada çoluk çocuk demeden katlettiler. Katlediyorlar. Yazıklar olsun. İki buçuk milyon Müslüman alemi de ya bir iş yapamadık hala. Dua ediyoruz. Dua. Bugün de ettik Cuma'da, Allah kabul etsin. Edelim, edeceğiz. Dua müminin silahıdır. Ama kardeşim bir yani bir hareket olsa, bir asker gitse, ne bileyim yani bir, bir iki bir Yemen bir şeyler yaptı. Sade Türkiye'de ne yapsın? Allah razı olsun. Türkiye'de yani nereye gideceğini şaşırdı. Ne yapsın? Neden oluyor bu? Bak Suudi Arabistan'da hocalarımız anlatıyor. Filistin'e, Gazze'ye yardım eyle ya Rabbi diye dua edeni duydukları anda tutuyorlar, kelepçeleyip götürüyorlar. Kabe. Bunların başında işte Müslüman olmayan idareciler var. Bidat ehli, Vahhabi, ehli sünnet düşmanı, mezhepsiz insanlar var. İngiliz'in koyduğu adamlar var. Mısır'da o biçim Mursi'yi şehit ettiler. Değil mi? Efendim getirdiler Sisi denen sinsiyi. Gazze'de millet susuzluktan öldü, açlıktan öldü. Mısır'ın efendim orada kapıyı açmadılar. Hangi refah sınır kapısı mıdır nedir? Ya aç da oraya tırlar girsin ya. Ya kapıyı bile açamadılar ya. Kaç gün. Ya bize Allah'ın yardımı gelir mi?
Bize bela gelmesin de ne olsun? Yani kurban olduğum Allah'ım ne kadar sabır. Yani bu halimiz, yani gerçekten yani böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey. Yani namaz yok, abdest yok, camilerin hali ortada. Hocalar, Cübbeli Hocam diyor, hocalar bozuldu, tuz bozuldu. Hiç en son başına iş gelecek cemaatin başına neler neler falan pişmişti. Hani biliyorsunuz hepiniz. Yani bu perişan halimizle konuş konuş dinle. Allah'ım kayırsın, Allah'ım kalplerimizi birleştirsin, ümmeti Muhammed'i birleştirsin, başımıza halife yollasın. Osmanlı gibi olmadıkça, Kur'an'a dönmedikçe, sünnete dönmedikçe bizden hiçbir şey olmaz. Ya namazı kıl, kılan adam değiliz ki namaz. Namaz kılmıyor. Namaz kılana düşman, cübbeliye düşman, sarıklıya düşman, çarşaflıya düşman ama sorsan Müslüman. Ya kardeşim ya. Ya bari hüsnü zan et, bari adama yapamıyorsan da bir muhabbetin olsun Allah için ya. Yani bu nedir bu buğuzlar, bu çekememezlikler efendim, neler neler neler. Allah'ım yardımcımız olsun. Hemen şunu da okuyorum kardeşlerim, derdimiz büyük. Konuşuyoruz. Yani sürçülisan ettiysek affola. Şunu da okuyorum, hemen bitiriyorum, vaktim de yok. Bir gün Efendi Hazret Efendi babam, Ali Haydar Efendi babamız, Mahmud Efendi Hazretlerimizin şeyhi Kuddise Sirruhu dedi ki, oğlum Mahmud, sana müstehabı öğreteyim mi? Ben de öğretin dedim. O da sen bana yüz lira versen bir ay sonra ödesem bu mu daha sevgili? Yoksa sana borcum olmadığı halde çıkarıp yüz lira versem bu mu daha sevgilidir diye sordu. Tabii ki bir borç olmadığı halde yüz lira vermesi daha sevgilidir. İnsan borcu vermeye zaten mecburdur. Hediye ise borçlu olmadığı halde verilir. Bu sevgiden ileri gelir. Mesela sen bana hediye verdinse daha olan sevginin nişanı olarak verdin. Bana olan sevginin nişanı olarak verdin. Sen de benim sevgimi kazandın. Bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, hediyeleşin, birbirinizi seversiniz buyuruyor. Sevince beraber olunur. Bu da bir tür rabıtadır. Öyle olduğunda öğle namazını kılmaya mecburuz. Üzerimize borçtur ama işrak, buraya dikkat. Ama işrak, kuşluk kıldık mı borçlu olmadığımız halde yapıyoruz. İşte o zaman sevgili oluruz. Allah'ım Celle Celaluhu nafilelere de son derece dikkat eden kullarından eylesin. Rabbimize sevgili olan kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.